Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Mustafa Buhurizade, 1648'de katip hanende olarak girdiği Osmanlı Sarayı içinde bulunduğu eğlencelerden biri, 1652'den beri nedimliğini yaptığı 4. Mehmet'in sünnet düğünüydü. Yıl 1656. Neredeyse 10 yıl olmuş. Fakat daha da ilginci yıllar sonra onun bir sipahi ihtilaliyle tahttan indirileceğini hiç tahmin edemezdi. Çünkü o sıralarda kendi de 22 yaşlarında tecrübesiz bir gençti. Sultan II. Süleyman 9 Kasım 1687 yılında sipahiler tarafından yapılan bir askeri ihtilal sonucu devrilen 4. Mehmet'in yerine Osmanlı Sultanı oldu. II. Süleyman hemen sipahilerin isteklerini yerine getirdi. Bu arada eski sultana yakın olanlar, özellikle etkin görevde bulunanlar yeni sultanın etrafından uzaklaştırıldı. Sultan da sipahilerin istemedikleriyle görüşmüyordu. Ancak arada belirsiz kişiler de vardı. Yani Sultan II. Süleyman görüşüp görüşmeme konusunda karar veremediği kişilerden de uzak duruyordu. Bunlardan biri de 4. Mehmet'in nedimliğini yapmış, onun sayesinde esirciler ketüdası olmuş Mustafa Itri Buhurizade'ydi. Sipahiler esasında Mustafa Itri hakkında herhangi bir görüşte bulunmamışlardı. Fakat II. Süleyman yine de çekiniyor, 1688 yılı başlarında düzen yerine oturduğu halde Mustafa Itri ile görüşmüyordu. Mustafa Itri'yi haftalık müzik ve edebiyat toplantılarına davet etmiyordu. Bu bir süre devam etti. Mustafa Itri esirciler ketüdalığından azledilmemiş, görevine devam ediyor, birkaç ayda bir saraydaki görevlilere bilgi veriyordu. Sultanla görüşemiyordu. 1688 yılı neredeyse böyle geçmekteydi. Bir gün II. Süleyman haftalık müzik ve edebiyat toplantısında zamanın şairleri ve müzisyenleriyle bir arada sohbet ediyordu. Sıra müzik dinlemeye gelmişti. Yahudi Çelebiko, "Sultanım, yeni bir beste dinlemek ister misiniz?" dedi. Olumlu yanıt alınca Tamburi Angeli Araneme çalmaya, solist ise bestenigar makamında yeni semai bir besteyi okumaya başladı.
Sözleri şöyleydi. Görüş bizimle de gahice, eyle sineni saf. Yeter bu cevri eziyet, a sultanım insaf. Zeri tamamı ayar etti nar aşkı beni. Acep mi sikkeyi dağ ursa sineme sarraf. Yani içindeki şüpheleri bir kenara atıp saf eyle gönlünü ve bazen bizimle görüş. Yeter bu kadar eziyet ettiğin a sultanım, insaf et. Ayrılıktan aşk ateşi beni altın gibi saf ayar haline getirdi. Artık sarraf olan padişah damgasıyla altın sikke haline gelmiş olan benim sinemi dağlasa şaşılır mı? Anlamındaki şarkıyı solist hanende bitirdi. Sultan II. Süleyman, "Bu ne güzel şarkı, kimin bestesi?" diye sorunca Yahudi Çelebiko, "Buhurizade Mustafa Itri kulunuzun" dedi. Padişah şarkıdaki nükteyi anladı. Fakat sipahilerden çekiniyordu. Bu çekinmesi, bu korkusu iki taraflıydı. Hem kendisine hem de Itri'ye zarar verirler diye endişe duyuyordu. Fakat aklının bir köşesine bu besteye gizlenmiş dilekçeyi yazdı. Mustafa Itri Buhurizade'nin bestesi Sultan II. Süleyman'a etki etmişti ve bunun için bir fırsat düşünüyor, bir çözüm yolu arıyordu. Bu sırada Avrupa'da bazı sınır şehirlerine saldırılar olmuş, şehirler yağmalanmış, kadınlara tecavüz edilmişti. Balkanların saz şairleri bu felaketleri Yeniçeri ocaklarında padişaha duyurmaya çalışıyorlardı. Sipahiler ise seslerini çıkarmıyordu. Sonunda II. Süleyman bir plan yaptı. 1689 yılı başlarında Kırım Hanı Gazi Giray Han'ı Edirne'ye davet etti. Onu Edirne'de karşılamak üzere eskiden beri Kırım hanlarının huzurunda müzik yapan tecrübeli birini görevlendirmesi gerekiyordu. Bu karşılama görevini Mustafa Itri'nin başkanlığında onun öğrencisi saray katibi Yahya Nazım ile birlikte ve sipahilerin sevdiği müzisyenlerden biri olan saz şairi Gevheri'ye verdi. 1689 yılı Mayıs ayında Gazi Selim Giray Han Edirne'ye gelince onu karşılayanlar arasında Mustafa Itri Buhurizade de vardı. Saz şairi Gevheri'nin bu sırada bestelediği Kırım Hanı'nın geliş tarihini de veren Kudumiye denilen karşılama türküsü ünlü olmuştu. Sözleri şöyleydi.
Huda nusret verse İslam askeri, ursalar düşmana tığ teberi, sene 1100 tarihinde Gevheri, padişaha Selim Giray Han geldi. Kırım Hanı'nın burada kaldığı bir aylık yani 1689 Mayıs ayı süresi içinde II. Süleyman Edirne'ye gelip Selim Giray ile görüşmüş, ona hediyeler vermiş ve birlikte Mustafa Itri, Gevheri, Yahya Nazim'in bestelerini dinlemişlerdi. Böylece Itri'nin "Görüş bizimle gahice" diye başlayan besteye gizlenmiş dilekçesi karşılığını bulmuş oldu. Asıl amacını gizleyen II. Süleyman bu görüşmeden sonra Avrupa'ya sefere çıkmış ve saz şairlerinin şiirlerine yansıyan Avrupalıların katliam yaptıkları Balkan şehirlerini geri almıştı. II. Süleyman'ın saltanatında müzik tarihi için meydana gelen önemli gelişmelerden bir parça bahsedelim. II. Süleyman Balkan seferindeyken Boğdan Voyvodası Kantemir tarafından oğlu Dimitri'nin Enderun'da eğitim almasını istemiş ve II. Süleyman'ın mahiyetine vermişti. Kantemiroğlu Dimitri 1688'de İstanbul'a getirildi. Enderun'da eğitime alındı. II. Süleyman'ın saltanatı boyunca bir taraftan Fener Rum Patrikhanesi okulunda, diğer taraftan Enderun'da din, dil, tarih ve müzik eğitimine başladı. Tamburi Angeli'den tambur öğrendi. Kantemiroğlu'nun yararlandıkları arasında Artalı Meletius Başpiskopos felsefe ve coğrafya eğitmeniydi. Alexander Mavrokordatos Aristocu olarak bilinirdi. Siyaset bilimi ve hümanist bir felsefeciydi. Dilci ve dil tarihçisi Yakomi ampirist Van Helmont'un öğrencisiydi. Hrisandos Notaras coğrafyacıydı. Sarayda ise Nefizade Arapça eğitmeniydi. Öldürülmüş olan şair Nefi'nin oğluydu. Yahyalı Esad Efendi Türkçe ve matematik eğitmenliğini yaptı. Kemani Rebabi Ahmed Efendi Türk müziği nazariyatı eğitmeniydi. Kantemiroğlu'nun tambur eğitimi sırasında en çok dikkatini çeken şeylerden biri Türk müziğinin makam zenginliği oldu. Her ne kadar kendisinden ders almamış olsa da Galata Mevlevihanesi'ne götürdüğü Avrupalı misafirlerle Nai Osman Dede'nin görüşlerini ve hatta müzik yazılarını yakından takip ediyordu.
II. Süleyman zamanında Kutb-ı Nai diye ünlenmiş olan Neyzen Osman Dede, dedelik çilesini çektiği sırada ağırlık verdiği müzik yazısı ve makamlar konusunda biriktirdiği bilgiyi ney öğrencileriyle, yakınlarıyla paylaşıyordu. Neyzen Osman Dede bir taraftan eski makamları yorumlamaya çalışıyor, bir taraftan yeni makamlar icat ediyordu. Notalarını yazdığı müzik eserleri öğrencilerinin elinde dolaşıyor, Kantemiroğlu ise ara sıra uğradığı Galata Mevlevihanesi öğrencilerinden bunları satın alarak topluyordu. Sonunda onun yazısından ilhamla Kantemiroğlu da bir müzik yazısı icat etti. Veya böyle olduğu düşünülmektedir. Nitekim Kantemiroğlu'nun yazdığı notalı eseri 2. Ahmet'e mi yoksa 3. Ahmet'e mi hazırladığı tartışmalıdır. Konu uzun olduğu için ayrıntıları başka bir videoya bırakıyoruz. II. Süleyman, Gazi Selim Giray'ın desteğiyle Avusturya Macaristan ordularının işgal ettikleri Belgrad'ı geri aldıktan sonra Edirne'de büyük şenlikler yapıldı. Bu şenliklere katılanlardan biri de Mustafa Itri Buhurizade idi. Orada Bosnalı Sabit olarak tanınan şair Selim Giray'a Selimname adını verdiği bir metiye yazmış ve Kefe kadılığı istediği için II. Süleyman'a aracı olmasını istemişti. Sonunda isteğine kavuştu. Itri ile Edirne'de tanışmış olması da onun bir şiirinin Itri tarafından bestelenmesini ve II. Süleyman'a okunmasını sağlamıştı. Eviç Semai, Sabit'in şiiri. Alup ağuşu merama yari ram etmek de güç, Şam-ı gamda yarsız azm-ı hıram etmek de güç. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.